Uçağa gizlice bir bomba yerleştirilir. Fakat yolcular bunun farkında değildir. Hostes yolculara kemerlerini takmalarını hatırlatır. Uçak kalkışa başlar ve herkesin hayatı geri sayıma girer. Neyse ki bir baba ve kızı tuvalete gittikleri için uçağa geç kalır. Adam gizemli bir telefon alır. Telefonda uçakta bomba olduğu söylenir. Adam paniğe kapılır. Çünkü eşi hala uçağın içindedir. Annesini kurtarmak isteyen Anna elinden geleni yaparak uçağın peşinden koşar. Bu sahne kabindeki bir yolcu tarafından fark edilir. Anna'nın annesi onu bir bakışta tanır ve ardından pistin üzerine koşar. Uçağın tekerleğine eliyle tutunarak kalkışı durdurmaya çalışır. Sonunda Anna'nın güçlü direnişi sayesinde uçağın motor sistemi tamamen devre dışı kalır, uçak durur. Ancak bombanın geri sayımında çok az zaman kalmıştır. Fakat kimse onlara inanmaz. Kalkışın gecikmesinden rahatsız olan bir yolcu onları dışarı atmak ister. Anna bir yumrukla adamı 300 metre öteye fırlatır. Hemen ardından uçak büyük bir patlamayla infilak eder. Herkes Anna'nın aslında büyük bir kahraman olduğunu anlar, uçuş iptal edilir ve aile üçü birlikte evlerine döner. Fakat köydeki gangsterler sorun çıkarmaya başlar. Dadıyı kaçırırlar ve Anna'nın ailesinden 6 milyon dolar fidye isterler. Anna'nın annesi reddeder ve dadıyı öldürmeye hazırlanır. Bıçak düşmek üzereyken Anna yetişir ve onu durdurur. Ardından gangsteri iyi bir dersle yere serer. 10 dakika sonra 300 adamını toplayıp intikam için Anna'nın kapısına gelir ama bir sonraki saniye Anna adamlarını sürükleyerek içeri girer. Videoyu beğenmeyi unutmayın.